İyi akşamlar sevgili izleyenler. Osmancık'tan selamlar, sevgiler. Pirincin başkenti Osmancık'tayız. Irmak kenarı Gemici tarafındayız. Gördüğünüz gibi. Az önce yeni yapılan boru köprü üzerindeydik. Orada da aşırı rüzgar var. Aşırı rüzgardan dolayı herhangi bir sunum yapma imkanı olmadı. Ama bir kere de canlı yayına başlamış olduk orada ama geri dönüş olmadı. Gördüğünüz gibi Kızılırmak kıyısında güneşli bir bahar gününde bu güzel manzarayı canlı olarak sizlere iletmek istedim. Ben görüyorum gurbetteki hemşerilerimizle, başka illerde yaşayan hemşerilerimizle bu güzelliği an be an görsünler istedim. Ondan dolayı gelip buralara kadar sizler için bir canlı yayın yaptım. Bu arada bizi izlemeye gelenlere de ayrıca selamlarımı iletiyorum. Gördüğünüz gibi tarihi Koyunbaba Köprüsü, tarihi Osmancık Kalesi ve Kızılırmak üçlemesi. Kızılırmak ortasından geçen iki şehirden birisi Osmancık ama diğer şehirlerde bu şekilde gördüğünüz gibi manzara bu denli güzel değil. Yani Nevşehir'in Avanos ilçesinde bu denli güzel manzara yok. Ve tarihi bir köprü, tarihi bir kale, ırmak, üçü bir arada, bu üçlemeyi yapan başka şehir yok. Bu güzellik sadece Osmancık'ta Allah bizlere bahşetmiş. Tabi bizlere de kıymetini bilmek düşüyor. Evet Hüseyin Yanık Bey, hayırlı akşamlar. Selamlar.
Gördüğünüz gibi Kızılırmak'taki sadece şu suyun sesi insanın dinlenmesine yetiyor da artıyor bile. Bu arada bizi Kırklareli'den izleyen benim askerlik arkadaşım Yüksel Şentürk'e de selamlarımı iletiyorum. Hasan Kelleci bu zamana kadar köprünün tadilatı madilatı kalmadı. Artık köprünün üzerinden rahatlıkla yürüyebiliyoruz. İstersen birazdan senin için bir yürüyüş yapalım. Olmaz mı? Gördüğünüz gibi gerçekten bir güzellik. Koyun Baba Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet'in Şehzade oğlu Beyazıt tarafından yaptırılan yaklaşık 600 yıllık bir tarihi geçmişe sahip olan Osmanlı döneminde yapılan Anadolu'daki en uzun köprü olma özelliğini taşıyor ve 600 yıldır ayakta. Belli bir zaman taşıt trafiğiyle, yaya trafiğiyle şehrin iki yakasını bir araya bağlayan bir köprüydü. Şimdi sadece yaya köprüsü olarak kullanılıyor. Araç trafiğine tamamen kapatıldı. Sabit noktadan hariç dilerseniz yürüyüşe geçelim. Köprünün üzerindeki akışı görmek isteyen hemşerilerimize de gösterelim. Gemici Meydanı'nda böyle bir güzelliği bugün sizlerle, akşam üzeri sizlerle paylaşmak istedim.
Gördüğünüz gibi köprü araç trafiğine tamamen kapalı. Sadece yayalar ve bisikletliler geçiş sağlayabiliyor. Evet, bugün hava güneşli ama bir yandan da rüzgarlı. Gördüğünüz gibi Osmancık Kalesi üzerinde şanlı bayrağımız. Tabi ortamdan dolayı maskeyi de bırakmıyoruz. Virüse karşı tedbirlerimizi de her türlü alıyoruz. Bu arada o uyarımızı da yapmış olalım. Gördüğünüz gibi bu güzellikler bugün gün ve gün, yani an itibariyle sizlerle paylaşılıyor. Bu arada kendimi göstermiyorum. Neden derseniz berberler kapalı olduğu için taş devrindeki insanlara dönüştük temelli. Tıraşlı olamıyoruz. O yüzden sizlere kendimi göstermek istemedim bugün. Evet, Osmancık farklı bir güzellik. Farklı bir doğal güzellik diyelim daha doğrusu. Gördüğünüz gibi hepsi bir arada. Hani beşi bir yerde dedikleri gibi hepsi bir yerde. Güzelliklerin toplanmış. Allah buraya vermiş. Biz de bugün burada yaşadığımız için bu güzellikleri görmek nasip oldu. Sadece biz görmeyelim istedik. Gurbetteki hemşerilerimiz de bugünkü güzelliği görmekten nasiplensinler istedik ve burada gördüğünüz gibi eşsiz manzarayı sizlerle bugün için paylaştık.
Yani Kızılırmak kıyısında oturup da şu suyun sesini dinlemek bile insanı ruhen dinlendiriyor, zihnen dinlendiriyor. Sadece o yetiyor. Evet sevgili izleyenler, yayınımızı burada kesmek durumundayım. Osmancık'tan bizi izleyen ve daha sonra izleyecek olan, kayıttan izleyecek olan tüm hemşerilerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza selam ve sevgilerimi iletiyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum.